Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Aslında bu sefer yani Türkçe, yani Türkiye'den olan kitlem için son defa hoş geldiniz diyorum. Çünkü YouTube'u bırakmaya karar verdim. Daha doğrusu Türkçe olarak bırakmaya karar verdim. Bildiğiniz üzere bu kanalım benim Hollandacaydı. Ve Kasım 2020'de o anki psikoloğumla beraber karar vererek bir video çekmiştim. Bebek tedavisiyle ve polikistik over'la bebek tedavimle alakalıydı. O videom bayağı iyi izlendi ve zaten en çok izlenen <laughs> videom halen de o istatistiklere bakarak. Ve ondan sonra benim çektiğim videolar az izlendi. Sonra <laughs> polikistik over'la nasıl hamile kaldığımı açıklamam da iyi izlendi. Ve ondan sonraki videolarım hep vloglar çekiyordum ben günlük olarak. Hani günlük vloglarım iyi izlenmiyordu. Ve onun için Türkçe olarak YouTube'u bırakmaya karar verdim. Çünkü sizin izlediğiniz 10 dakikalık video olabilir ama bunun benim için çok bir emeği oluyor. Ve yani emeğimin karşılığını alamıyorum. Şöyle bir düşündüm. Hani ben kendim Hollanda'da yaşıyorum ve buradaki şeyleri size göstermeye çalışıyorum. Hani buradaki alışverişleri, alışveriş fiyatları, gezdiğimiz yerler vesaire vesaire. Ama şuna da inanıyorum. Kimsenin kalbini de kırmak istemiyorum. Ama şuna inanıyorum. Çoğu izleyen beni bebek tedavisi gördüğüm için izliyordu. Yani şimdi <laughs> benim küçücük bir meleğim var. Arada ona bakıyorum zaten. Şu anda uyuyor. Hani şimdi benim bebeğim olduğu için artık benim enteresanlığım gitti gibi bir şey. Hani ilgi alanınıza girmiyorum. Çünkü evet bebek tedavisi görmüyorum. Zaten Kasım 2020'de videoyu çektim. Bebek tedavisi gördüğüme dair. Ve ondan sonra da zaten Ocak 2021'de, yani 2 ay sonra hamile olduğumu öğrendim. Peş peşe oldu. Ve o videoyu çekmemin sebebi de zaten kimse tedavi görürken video çekmediği için. Hani ben o anki psikoloğumla konuşurken hani o bana sormuştu bebek tedavisi gören YouTuber'ları izliyor musun diye. Ben de hani demiştim çoğu kişi bebeği olduktan sonra paylaşım yapıyor diye. Ondan sonra hani dedi sen eskiden YouTube yapıyormuşsun, hani istersen dedi bir video çek dedi, kameraya anlat dedi, hikayeni anlat dedi.
Ve istersen yayınla dedi ama mecbur değilsin tabii ki. Her şeyde kendi özgür iradem. Öylelikle ben o videoyu çekmiştim. O videom dediğim gibi çok izlendi ama onda bile ben emeğimin karşılığını bulmadığımı anladım. Çünkü ben her zaman dedim hani bir sorunuz varsa, hani bir videoda anlatmadım, açıklamadım ya da cevaplamadığım bir şey varsa onu bana Instagram üzerinden sorabilirsiniz. Ve bana yüzlerce mesaj geliyor ve her birinize geri dönmeye çalışıyorum ama bazen bazı kişiler arasında hani videoda anlattım ya dememe rağmen işte öyle uzun uzun bakamadım, sararak geçtim diyor. Yani ben orada hikayemi anlatıyorum, bütün duygularımı anlatıyorum. Tek olmadığınızı anlamanız için anlatıyorum. Onun için evet üzgünüm. Zaten ben düşünüyordum Hollandaca'ya tekrar dönüş yapmayı. Çünkü benim kitlem Hollanda, Hollandaca, Hollanda şirketleri. Hollanda şirketleri bana tanıtım için ürünler yolluyor. Onları Instagram'dan sadece tanıtabiliyorum. Çünkü burası YouTube ve burayı ben Türkiye olarak kitle seçtim. Ama işte uymuyor birbirine. Onun için evet Hollandaca'ya <laughs> geçmeye karar verdim. İleride eğer zamanım olursa Türkçe kanalım da vardı bir zamanlar. Tekrar oraya yüklerim bir şeyler. Ha, onu anlatıyordum. Şimdi ben böyle düşündüm, hani ben Hollanda'dayım ve Hollanda şirketleriyle çalışmak istiyorum. Çalışıyorum, tanıtımlarını yapıyorum. Ben neden Türkçe video çekiyorum? Ki çoğu şirket anlaşamadığım sebeplerden birisi de Türkçe YouTube kanalım olması. Hani o yüzden biraz tırsıyorlar. Hani bir şey yollamak istemiyorlar. Tanıtım yaptırtmak istemiyorlar vesaire, benimle çalışmak istemiyorlar. Onun için onu düşünürken Instagram'da da bir anket yapmıştım. Onun sonucunu da burada paylaşacağım. Orada da çıktı hani Türkçe, Hollandaca yap diye. Ve onun üzerine de bu yorum geldi. Ve ondan sonraki dedim ki tamam dedim, hani Seda Hollandaca'ya geç. Öyle. Onun için Türkçe YouTube kanalımı bırakıyorum. Yani bu kanalda en azından Türkçe videolarım olmayacak hiçbir şekilde. Eğer beni takip etmek istiyorsanız Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Öyle. Beni severek takip edenleriniz de vardır ama maalesef ki hani varmak istediğim, ulaşmak istediğim noktaya bu şekilde bu sonuçlarla varamayacağım. Onun için hayalimin peşinden gitmek istediğim için Türkçe olarak YouTube kanalımı bırakıyorum. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ederim. Ve umarım ileride belki bir gün görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.